Ahmet Emin, Betül, UniStart'a hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Teşekkürler. <laughs>
Evet, biliyorsunuz liseden arkadaşlarımız bize üniversite ve üniversite yaşamına dair sorular soruyorlar. Biz de burada onları muhataplarıyla buluşturuyoruz. Bugün sınıf öğretmenliğinden konuklarımız var. Sınıf öğretmenliği bölümünü tanıtmaya çalışacağız size. İzledikten sonra videoyu beğenebilirsiniz, beğenirseniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Yorum yazarsanız seviniriz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Ayrıca videonun sonunda bu video size yetmezse Ahmet'in de bir YouTube kanalı var. Ahmet Emin'in de. Ee, aşağıda Ahmet Emin'in de YouTube kanalının linkini bulabilirsiniz. Ona da oradan ulaşıp videolarını izleyip yine aynı şekilde soru da sorabilirsiniz. Hazırsanız sorularınız geliyor.
Hazırız. Başlayalım.
Gelsin.
K P S S atamaları nasıl? Süreç nasıl işliyor?
Önce genel kültür, genel yetenek sınavına giriyoruz. Sonra eğitim bilimleri sınavına giriyoruz. Daha sonra da en son e, alan bilgisi, sınıf öğretmenliği alan bilgisi sınavına giriyoruz. Yani Ö A B T. Evet, K P S S sınavına girdikten sonra e, sonucumuzu bekliyoruz. Sonuç açıklandıktan sonra e, mülakata çağrılıyoruz. Mülakattan sonra da atan, atanmamız oluyor, gerçekleşiyor.
Hocam atanmanız kolay mı? Sınıf öğretmenleri kolay atanıyor diyebilir miyiz?
Biz eğitim fakültelerindeki öğretmenlik dallarını incelediğimizde en fazla öğretmenlik atamaları bizim bölümümüzde, yani sınıf öğretmenliğinde bulunuyor. Yılda iki defa atamamız oluyor. Toplam beş bin sekiz yüz civarlarında altı bine yakın bir atama sayımız vardır.
Bölümü okurken ders içerikleriniz neler?
Ee, Bu biraz Y K S ile benzer noktaları tabii var.
Mesela lisenin devamı gibi oluyor ilk. E, ben kendim fizik, kimya, biyoloji dersleri gördüm. E, matematik, Türkçe dersleri görüyorsunuz.
Daha sonrasında eğitim sosyolojisi var, eğitim psikolojisi gibi, e, aslında eğitime giriş dersleri birinci sınıfta basit. Hani bilişim derslerimiz var.
iki, üç ve dördüncü sınıfta ise eğitim bilimleri dersi, e, kendi öğretim dersleri görüyoruz. Müzik, beden, resim, e, her tür, her derse giriyoruz yani. Serbest etkinlik dersimiz de var. Orada etkinlikler tasarlıyoruz. O şekilde.
Anladım. Bir, o, belki bir, siz de biliyorsunuzdur, viral olmuş bir video vardı. Ee, bir öğretmen bütün derslere hakim değilken nasıl bir öğrenci bütün derslere hakim olmasını bekliyorlar diyen bir çocuk vardı ya böyle.
Evet.
Kırmızı üniformalı bir çocuk vardı, hiç unutmuyorum onu. O çocuğa büyük ihtimalle <laughs> hani cevap niteliğinde <laughs> sınıf öğretmenleri <laughs> bu bölüm neden okunmaz?
Gerçek. Evet.
Neden okunmaz? Ee, P D R ile bizim bölüm çok fazla karşılaştırılıyor. Neden P D R bölümünü tercih etmeyeyim de sınıf öğretmenliğini tercih edeyim diyorlar. Yani tamamen ikisi farklı bölümler. Sınıf öğretmenliğinde gerçekten sabrın fazlasıyla işlendiği bir bölümden bahsediyoruz. Küçük çocuklar var, küçük yaştaki çocuklar, altmış altı aylık, altmış dokuz aylık. Bunlar biraz sabır işliyor. Eğer kendinize sabır konusunda güvenemiyorsanız bu bölüm biraz sizden çıkıyor yani. P D R alanını düşünebilirsiniz tabii bu alanda. Dediğim gibi sınıf öğretmenliğinde sabır gerektiren bir meslek, süreklilik gerektiren bir meslek, her zaman dinamik ve canlı olacağınız bir meslek, kendinizi geliştireceğiniz bir meslek olarak düşünebilirsiniz bunu.
Bazen bir şeyi, çok basit bir şeyi elli kere, on kere, yirmi kere, yani çok fazla söylüyorum. Yani çocuk diyor ki mesela saat kaç? Diyorum ki dersimiz bitmesine beş dakika kaldı. Sürekli saat kaç, saat kaç. Yani gerçekten bu bölümün en, en, en önemli şeyi sabırlı. Yani sabırlı değilseniz gerçekten bu bölüm okunmaz.
Bir üniversitenin bu bölümü okuyan öğrencisine sağlayabileceği en iyi imkan nedir?
Şimdi bu aslında ikiye ayrılıyor bizim için. Bir, akademik anlamında hocaların seviyesi. Örneğin proflar var, yardımcılar var, dekanlar var. Bunların bazıları hocalarımız derse girdiğinde gerçekten akademik anlamında derslerin işleyişi fark ediyor. Yani bir de ikinci olayı var. Bizim sınıflarımız var. Bu sınıflar bilişim sınıfları olabilir, drama sınıfları olabilir, öğretim teknolojine yönelik etkinlik sınıfları olabilir, bilişim, teknoloji gibi sınıflar var. Bunlar gerçekten bir üniversitede olmazsa olmaz sınıflar diyebilirim. Çünkü bir maket yapıyorsunuz mesela, bir drama dersine gireceksiniz ve o dramada tiyatro yapacaksınız. Tiyatro yapabileceğiniz bir sınıf yok. Ya bu da biraz üniversiteden üniversiteye fark eden bir nokta. Yani gelişim açısından, kişi, kişinin kendisini geliştirmesi açısından önemli bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Yani sınıflar ve akademik anlamında hocaların derse girmesi diyebilirim buna.
Bu bölümü neden tercih ettiniz?
Öncelikle kendi sınıf öğretmenimi çok sevdiğim için ve o zamandan beri çok istiyordum sınıf öğretmeni olmak. Bunun için yazdım ve gerçekten çocukları çok seviyorum. Yani kendim sokakta bir çocuk görsem bile direkt, yani tabii bu süreçte dikkat ediyorum ama böyle geliyorum, <laughs> konuşuyorum.
Hmm. <laughs> Hassasiyetinize hayran kaldım.
Sarılasım geliyor.
<laughs>
Çocukları çok seviyorum gerçekten.
E çocuklara karşı bir ilgim vardı, bir yeteneğim vardı, bir onlara karşı bir sıcakkanlılığım vardı. E, sınıf öğretmenliğini tercih ettim. Gerçekten istediğim bir bölümdü. E, çok da seviyorum bu bölümü.
Sınıf öğretmeni ana baba yarısı derler. Katılıyor musun?
Gerçekten çok katılıyorum. Daha geçen okullar kapanmadan önce beslenme yaparken çocuk gelip yanlışlıkla dili sürçüyor, anne diyor. <laughs> Hatta bazen Şaşırıyorlar.
Harika.
Bazıları bana abla diyor tabii ki. O da ayrı mesele ama gerçekten e, gerçekten yeri geliyor.
<laughs>
Fedakarlık yani çok önemli. Mesela ilk sorularda sormuştunuz, e, zorluklarından bahsetmiştik. E, mesela yeri geliyor sınıfta e, altına kaçıran çocuk oluyor. Mesela ben o zaman da ne yapacağ, ne yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Yani siz böyle şeylerle uğraşamam diye düşünüyorsanız kesinlikle bölümü yazmamalısınız. Mesela e, anne baba yarısı derler diyorsun. Gerçekten emeği çok büyük. E, temel, önce zaten ilk eğitim anne babanın yanında, ailede alınıyor.
Evet.
İkinci eğitim de ilkokul eğitimi zaten.
Fazlasıyla katılıyorum. Çünkü örneğin biz sınıftaki öğrenciler görsel sanatlar dersine girecek mesela. Ee, O resim defterine farklı bir e, aile tablosu çizdikten sonra biz onu fark ediyoruz mesela. Hani bu çocuğun ailesiyle olan ilişkisi kötü olabilir. Bundan dolayı biz öğrencinin velileriyle konuşuyoruz. Yani e, resim çizin, ders kırk dakika sonra bitecek demiyoruz. Yani her zaman bir onların gözcüsü olarak e, devam ediyoruz. Yani beden dersine çıkıyoruz mesela. Çocuklar dışarıda oynayın demiyoruz. O çocukların o hal ve hareketlerine göre bir değerlendirme yapıyoruz. Çocuk resim defterine e, farklı bir resim işlediyse diyoruz ki bunun bir ailesiyle sıkıntısı olabilir bu çocuğun. Ailesiyle görüşüyoruz. Yani çok aslında yani kolay bir meslek değil. Öğrenciler tarafından deniliyor mesela en kötü öğretmen olurum. İnanın öyle olmuyor. Yani ben bu pedagoji derslerini gördükten sonra zaten bir önem vardı sınıf öğretmenliğine karşı. Bunu da gördükten sonra vay be dedim. Yani çok çok önemli bir meslek. Yani dört buçuk milyar beş milyar maaş alacağız, yatarız tarzında asla düşünülmemesi gereken bir bölüm özellikle.
Evet. Kesinlikle. Ya öğretmenliğin önemi gerçekten çok büyük.
Çok fazla ya.
Ee, sınıf öğretmenliğinin yeri de ya bir, bir, bir bireyin eğitimle ilk karşılaştığı yer. Belki eğitimin temsilcisi olarak sadece sınıf öğretmenini görüyor. Başka hiçbir şey görmüyor yani.
Ya şimdi okul öncesi zorunlu eğitim olsaydı tamam, okul öncesi ilk basamak olurdu.
Evet.
Ancak şu an okul öncesi de zorunlu olmadığı için çocuk e, direkt sınıf öğretmenliği şey sınıf öğretmenliği birinci sınıftan başlıyor yani.
Evet, kesinlikle. Sizin burada velilerle de iletişiminiz çok kuvvetli değil mi hocam?
Gerçekten öyle. Zaten sınıf öğretmenliği yazmak isteyenlerin e, iletişimi çok e, kuvvetli, güçlü olması gerekiyor. E, velilerle iletişim, mesela zaten bu bölümün en zor <laughs> kısmı da bence velilerle iletişim. Ya çünkü e, ben çok fazla hani velilerle konuşuyorsunuz. Sürekli hepsi çocuklarıyla, hani aslında çocuklar değil, veliler birbirleriyle yarışıyor o WhatsApp gruplarında falan. O canlı derslerde ben velilerle de ders işliyorum <laughs> yani.
Oo.
Söylüyorum bazen çocuklara ama ben birinci sınıf okuttuğum için yanında velisi olmana, olmasına pek bir şey müsaade ediyorum aslında. Ama işte velilerle iletişim çok önemli. Mesela e, yeri geldiğinde o hani mesafeni koymak gerekiyor. Yeri geldiğinde de gayet e, sıcak, iyi davranmak gerekiyor. Çünkü veliler bazıları çekinebiliyor, e, ihtiyaçlarını, isteklerini söyleyemeyebiliyorlar.
Öyle.
Bir sınıfta öğretilmesi en zor şey ne? Okuma mı, yazma mı, ondan sonra toplama çıkartma mı veya parmak kaldırtmak mı?
Ya şimdi biz okuma Ya aslında sınıftaki tutum öğret- öğretmenin e, ders işleyişine göre değişiyor. Öğretmen güler yüzlü ise sınıftaki öğrencilerin de güler yüzlülüğü fazlasıyla artıyor. Şimdi ben eğitim bilimleri K P S S'yi çalışıyorum ve altı farklı ders var. Bunlarda öğrencinin temel işleyişleri, temel hal ve hareketleri, duygu ve işleyişleri, dersteki tutumlarına göre farklı farklı bir işleyiş var. Yani sınıftaki öğrencinin parmak kaldırma disiplini bir ayrı bir zorluk, okuma yazması ayrı bir zorluk. Öğrencide örneğin okuma ve yazma güçlüğü var. Öğrenciye o konuda daha fazla ilgi ve alaka göstermeliyiz. Yani farklı farklı zorlukları tabii elbette var yani. Ama okuma ve zor okuma ve yazma zorluk açısından birinci sırada yer alabilir benim için. Çarpma da zor mesela. Ya hepsi zor.
<laughs> Güzel, doğru.
<laughs> Kolay değil.
Bir şey, bir şeylerin ilk öğretilmesi hep zor değil mi? Her şeyi ilk öğretirken zor.
Evet evet.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Ben en çok e, parmak kaldırmada, söz hakkı almadan konuşmayın demekte zorlanıyorum. Daha dönemin ilk başı, ilk dersimizde çocuklara söz, çocuklarla birlikte kurallar koyduk. Kendileri koydu kuralı, sözleşme yaptı. Ellerini bastılar, imza attılar, söz verdiler kurallara uyacağız diye. Hiçbir şekilde yani parmak kaldırmadan söz hakkı almayı e, öğrenemediler. Ama şu şekilde ben de onların çocukluğuna veriyorum. Biz de öyleydik. Bir heyecanla söylüyorlar yani biz de öyleydik. Bir soru soruyorum.
Evet.
Kendini çok kanıtlamaya çalışıyorlar çünkü o şekilde.
Harika. Son sorum hocam şu şekilde. Bu bölümü okuması zor mu yoksa keyifli mi?
Gerçekten e, seven, bu bölümü isteyerek gelenler için çok keyifli. Yani tüm zorluklarına rağmen, tüm bazen diyorsunuz ki neden bu bölümdeyim diye sorgulamanıza rağmen mükemmel bir bölüm. Yani çok keyifli. Ee, özellikle derslerimiz çok eğlenceli. Bunu söylemek istiyorum. Mesela tüm arkadaşlarım dalga geçiyordu. Hangi sınavım var diye. Final, hangi finalim var? Hayat bilgisi öğretimi <laughs> finalim var diyordu. Herkes dalga geçiyordu. Yani e, ama en güzel yönü de şey oluyor. Finallerde biz her yere grupla gidiyoruz. Her yere sunum yapıyoruz ya. Onların finalde notunu alıyoruz.
Evet.
Yani ben ayrıyetten bir finale çalışmak zorunda kalmıyorum. Yani sınıf öğretmenliğinde o çok güzel oluyor.
Harika. Keyifli anladığım kadarıyla bir okuması var.
Çok keyifli. Drama derslerimiz, yani resim derslerimiz, müzik öğretimi, yani en zorlandığım, çünkü müzik söylüyorsunuz. Yani çekinen, utanan birisiyseniz bu bölümde belki biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü tüm sınıfın içinde yeri geliyor hayvan Bremen mızıkacılarında rol <laughs> alabiliyorsunuz. Hayvan taklidi, her şeyi yapıyorsunuz. Kostüm giyiyorsunuz. Yani hiç çekinmemeniz gerekiyor. Ben derste bile, canlı derste e, müzik e, müzik öğretirken, hareketlerini yaparken veliler orada gülüyor falan. Hani hiç aldırış etmemek gerekiyor. Yani çocuklarla çocuk olmak gerekiyor. Yeri geldiğinde tabii onu ayarlamak lazım.
Evet.
Haklısınız hocam. Yani gerçekten de emeği çok büyük. Buradan e, sınıf öğretmenliği nazarında bütün öğretmenlerimize de teşekkür edelim. Onlara da e, ben kendi öğretmenlerime de teşekkür ediyorum.
Sınıf öğretmenliğinde okuması birinci sınıfta gerçekten biz bu eğitime giriş derslerini alıyoruz. Dediğim gibi eğitim sosyolojisi, eğitim psikolojisi, eğitim bilimine giriş tarzında dersler var. Bu beni zorladı mı? Aslında bu biraz sözel dersler olduğu için zaten sınıf öğretmenliğine giren bir öğrenci ağırlıklı olarak sosyal netleri fazladır. Bundan dolayı biraz da ezber olduğu için o dersleri rahatlıkla verdim. Ancak fen bilimleri olsun, matematik dersleri olsun, stajdaki dersler öğrenciyi yani hiç sıfır seviyesindeyse biraz zorlayabilir. Bundan dolayı okuması yani bir hukuk kadar mı? İnanın hukuk derslerine şu an hafif hafif giriş yaptığım için net bir şey söyleyemem ama bir tıp kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Elbette zorlukları var ama sınıf öğretmenliğinde kazanan bir öğrenci Y K S senesinde nasıl çalıştıysa öyle bir tempo ile devam ederse rahatlıkla bu bölümü bitirebileceğini söyleyebilirim yani. Y K S formatında söyleyebilirim zorluk anlamında.
Güzel. Harika. Yani kazandı, kazanmasıyla okuması aynı zorlukta diyebilir miyiz o zaman?
Diyebilirim, evet. Ya bu tabii kişiden kişiye değişebilir. Şimdi yorumlarda zordur, basittir denilebilir. Bu benim düşüncem.
Aynen. Ya bu ne ya şimdi sen ne yaptın küçümsedin işte sınıf öğretmenliği çok zor.
Hayır, Y K S zorluğunda yani <laughs> kitaplarım var, gösterebilirim.
Sınıf öğretmenliği biz ağlıyoruz sınıf öğretmenliği çok zor. <laughs> Böyle evet şimdi böyle yorumlar gelebilir. Doğru söylüyorsun. Zordur. Belki başka okulda zordur. Belki ona zor geliyordur yani.
Tabii yani örnek veriyorum, Yıldız Yıldız Teknik Üniversitesi'nde basittir, Kars Üniversitesi'nde zordur ya da orada basittir, burada zordur.
Adamın yeteneği yoktur yani sınıf öğretmenliği.
Öğretmenlerin soruş ve ders işleyişlerine göre tabii farklılık gösterebilir.
Doğru. Kesinlikle sınav sistemine, o hocanın artık takmasına göre sınıfa öyle bir <laughs> olay, doğru söylüyorsun.
Evet, evet. Doğru.
Zorluk kolaylık değişiyor. Ahmet Emin, bizim sorularımız bu kadardı. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çok keyifli ve bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Hocalarımıza buradan tekrar selam olsun, ee, kıymetli hocalarımıza.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hocaların yeri her zaman ayrı. Her, herkes bunun farkında. Ee, Ahmet Emin, Betül, ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Keyifliydi. Umarım izleyenler de beğenmiştir. Videoyu beğen, beğenirler ve yorum olarak da bize destek olabilirler. Abone de olabilirler. Ve videoyu paylaşabilirler. Ee, dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıkla.
Kıyamet kopabilir.